Birçok medeniyete ev, binlerce yıllık kültüre beşik olmuş. Uğruna savaşlar verilen, adına sikkeler basılan altın şehir. Anadolu'nun ilk başkenti, Osmanlı'nın doğum yeri, yeşilin maviyle buluştuğu İznik. Tarihi sporla buluşturduk. YüzmeBilmeyenKalmasın projesiyle mavi derinliklere kulaç atıyor, yediden yetmişe herkese yüzme öğretiyoruz. Suların özgürlüğünü, sporun keyfini hep birlikte yaşamak için sizi yüzme öğrenmeye davet ediyoruz. Çünkü biz yüzme bilmeyen kalmasın istiyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı.